Videoma hoş geldiniz. Doktorların ilaç niyetine önerdiği doğal kolajen içeren ilikli kemik suyu tarifim var. Hadi hep beraber hazırlayalım. Elimde gördüğünüz gibi ilikli kemiklerim var. 6-7 parça kadar içerisinde ilikleriyle beraber, bu çok önemli. Lütfen ilikli kullanırsak besin değeri daha yüksek olacaktır ve daha kaliteli bir kemik suyu elde edeceğiz. Bu kemikleri büyük bir düdüklü tencerenin içerisine yerleştiriyorum. Dana kemikleri kullandım ben. Dana kemiği pişirirken, yani kaynatırken kokmuyor. Diğer hani koyun kemiği olursa daha çok koku olacaktır. Bunu pişirmesi daha kolay ve daha güzel oluyor. Üzerine 5-6 litre kadar düdüklü tenceremizin kapasitesine göre kaynamış su ilave ediyorum. Ve bir süre 5-10 dakika kadar kaynattıktan sonra üzerinde biriken şu gördüğünüz siyah tortuları alıyoruz. Bunları mutlaka alalım. Almazsak kemik suyumuzun rengi kahverengiye yakın olacaktır. Bunu aldığımız takdirde, bu tortularını temizlediğimiz takdirde bembeyaz, çok güzel ve çok kaliteli bir ilikli kemik suyu elde edeceğiz. Ve bu sayede bütün pilavlarımızda, yemeklerimizde, çorbalarımızda kullanabileceğiz. Tortularını temizledikten sonra kapağını kapatıyoruz. Kaynadıktan sonra kısık ateşte yaklaşık 3,5-4 saat kadar kaynatıyoruz. En az 3,5-4 saat kadar kaynattığımız zaman kemiğin suyu, iliğin suyu gerçekten çıkıyor. Gördüğünüz gibi bembeyaz, berrak, çok güzel kemik suyumuz oldu. Eğer çocuklarınız varsa ve et yemiyorsa mutlaka deneyin. Yemeklerinize kullanın. Sebze yemeklerine, pilavlarınıza, çorbalarınıza kullanın. İnanın tadını anlamayacaklardır bile. O kadar güzel oluyor ki yani hiç bilmiyorlar tadını. İçerisinde kemik suyu var mı yok mu? Bu sayede besin değeri yüksek yemekler yemiş oluyorlar. Hem de içerdiği doğal kolajen sayesinde yaşlanmayı geciktirdiğini söyleyebiliriz. Bir nevi gençlik iksiri diyebiliriz aslında. Benim buzluğumdan asla eksik etmediğim tek şey ilikli kemik suyudur. Size de tavsiye ederim. Plastik bardaklara koyuyorum bu şekilde ılıdıktan sonra ve bu sayede donduktan sonra hani yemek yapacağım zaman pilavıma, çorbama buzlu buzlu kullanıyorum. Bardağı çok kolay bir şekilde kesiyorum. Olduğu gibi çıkıyor. Yani erimesini beklemiyorum kesinlikle. Daha pratik oluyor bu bardaklarla.
İyice soğuduğu zaman jel kıvamında olacağı için o zaman bardaklara doldururken daha çok zorlanacağım. En güzeli ılıkken doldurmaktır bardaklara. Bu şekilde doldurdum ve hala bir o kadar da tenceremde kaldı. Daha sonra onları da doldurup buzluğuma atacağım. Beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz. Deneyecek olan herkese tavsiyemdir. Mutlaka yapın derim. Şimdi buzluğa gönderiyorum. Buzlukta donması için. İçerisine herhangi bir sebze koymadım. Tuz da koymadım. Bu şekilde kaynattım. Buzluğa koyduğumuz zaman tuz kullanmayız. Bunu herkes bilir. Bu şekilde bembeyaz kemik suyumuz var. Deneyecek olanlara afiyet olsun.